Merhaba, ben İdil. Benim bir kardeşim var. Ve kardeşim çok ağırlı. İhtiyacımız olan şey emzik. Ona emzik vermeyi deneyeceğiz. Benim kardeşim var ama adı da İlke. İlke Tuna. Merhaba İlke. Emziği steril haline getirebilecek. Anneciğim, emziği verir misin? Yavaş emziği kardeşime götür. Bakalım sevecek mi?
Yavaş. Yavaş ver.
Çıkartıyor.
Bir daha. Dur bakalım.
Kardeşime emzik veriyoruz ya.
Sevdi mi?
Evet. Dur canım var. Haberci mi? Evet arkadaşlar. Başarımız tamamlandı. İlk emziği sevdi.
Evet.
Çıkarttı bile İlke. Ağzına koyalım mı?
Koy bakalım.
Emsin mi?
<laughs> Evet.
Tutuyor bile.
Sevdi.
Bak.
Ver hadi. Hadi.
Emziğimiz ağzına yerleşti. Başka bir deneyde görüşmek üzere.